Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bütün bu alternatifler arasında takımımıza en uygun, en hızlı katkı verebilecek ve önümüzdeki sene alacağımız yabancı oyuncu kararlarını da riske etmeyecek. Çünkü bizim önümüzdeki sene planlamamızı da şu anda yapıyoruz ve önümüzdeki sene çalışmayı düşündüğümüz birçok oyuncuyla da görüştük. Hatta %50 planımız da hazır. Bunu da zor durumda bırakmayacak transferler, hızlı transferler yapmaya çalıştık. Gomis çok istekliydi. Zaten kulübünü çok seven bir oyuncu ve
Kesinlikle her zaman aidiyet duygusu çok yüksek.
evet, ve yaptığımız görüşmede de Galatasaray'da bitmemiş bir işi olduğunu söyledi.
Hikayesi olduğunu söylüyor.
Bu kadar istekli, kulübümüzü tanıyan, ligimizi bilen, ayrıca Galatasaray taraftarının sevdiği bir oyuncuydu da. Özellikle kariyerinin en olgunlaştığı zamanında bu mücadelenin içine katmayı hem de takıma çok pozitif anlamda etki yapabilecek bir oyuncu katmayı çok uygun gördük ve böylece 3 transfer gerçekleştirdik. Bunun dışında tabii düşünürseniz aslında bizim biliyorsunuz Omar'ın sakatlığı vardı.
Evet.
Omar'la beraber aslında yabancı sayımız 15'ti. İki yabancımız sakat. Bu 15 yabancı da Omar geri dönmesiyle beraber hocamız Omar'ın antrenmanlardaki performansını çok beğeniyor. Gözü şu anda normal görür, çok önemli bir ameliyat geçirdi ve ona da Galatasaray olarak, camiası olarak çok sahip çıktık.
Hı hı.
O da çok önemli bir oyuncumuz. Antrenmanlarda çalışıyor. Biraz maç eksikliği var. Kapatacak ama Omar'dan da faydalanmayı hocamız düşünüyor. Tabii aynı zamanda da bazı oyuncularımızla da yol ayırmak mecburiyetindeydik kısa dönem içerisinde. Biliyorsunuz Yedlin takımımızdan ayrıldı.
Hı hı. Luyindama.
Luyindama takımımızdan ayrıldı. Bütün bunların aynı anda yapılması gerekiyordu. Dediğim gibi bu arada görüştüğümüz oyunculardan bir tanesi de çok ortakta dile gelen Gedson.
Başkanım, bu konuda fazlasıyla tepki var.
Evet.
Bunu size sormak istiyorum. Menajerinin size ulaşamadığı iddiası var ve pek çok gelen tepki var. Gedson Fernandes konusu.
Şimdi menajerin bize ulaşmasına gerek yok. Biz istediğimiz menajere ulaşırız. Biz o bir oyuncuyu istiyorsak onun menajeriyle zaten konuşuruz.
Hı hı.
Yani menajerlerin bize ulaşma gibi bir problem yaşamasına gerek yok. Gedson taraftarımızın çok sevdiği, Galatasaray'da bir süre forma giymiş genç bir yıldız adayı. Fakat bu kadro planlamasında ve yabancı planlamamızda ilk öncelikle hızlı ihtiyacımız olan noktalara yöneldik ve demin söylediğim gibi sınırsız bir yabancı hakkı yok. Oyuncularımız, mevcut kontratlı oyuncularımız var.
Burada Gomis'le ilgili 22 Ocak 2022'de bir yazışma yaptık Benfica Kulübü'yle. Benfica Kulübü bizden 2 sezon için 1,5 milyon euro, 1,5 milyon, pardon 1 milyon euroluk bir kira ücreti istedi. Onun üzerine de 6,5 milyon euro, 7,5 milyon euroluk pardon bir satın alma, tam rakamları doğru söylemek için şey yapıyorum. 10 milyon teklif gelirse o teklifi de oyuncunun gitme hakkı 7,5 milyon euro da minimum satın alma hakkıyla ilgili bir teklif verdi. Biz de kulübün finansal durumu açısından, önümüzdeki sene kadro planlaması açısından, çünkü 1,5 senelik bir kontrat bu. Bugün yaptığınız 1,5 senelik kontrat, önümüzdeki sene 12 kişilik yabancı kadrosu içerisinde bir oyuncunun eksik karar verilmesi gerekliliğini doğuruyor. Yani 1,5 sene aslında önümüzdeki sezonun da bir kararı bu. Biz şu anda bu sezon için önümüzdeki sene opsiyonları ve görüştüğümüz oyuncularla ilgili de opsiyonlarımızı açık bırakmak adına ilk önce bu 3 oyuncuyu bitirip transferini şekillendirip önümüzdeki sezon için vereceğimiz ve vermeye hazır olduğumuz kadro planlama kararları için de opsiyonumuzu açık bırakmayı karar verdik. Gedson'u evet isteseydik alırdık ama şu anda önceliğimiz olmadığı için bu oyuncuyu almama kararı verdik. Şu anda ilgimiz yok. Fakat burada çok sıkıntılı bir durum var. Bir takım farklı sebepler dolayısıyla bunu son zamanlarda çok görüyoruz. Sosyal medyada hem taraftarlarımızın, yani taraftarlarımızın duygularıyla oynayıp onları yanlış şekilde yönlendirme amacı güden bir takım odakların çalışmaları var. Bunlar zaten çoğuyla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Tabii buna da televizyonlarda Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili hiçbir tasası olmayan, tek tasaları o gün yaptıkları reyting olan ve üslupları son derece yakışıksız olan maalesef bazı yorumcuların yaptığı hadsiz yorumların da katkısı var ki bugün itibariyle o yorumculara da artık ciddi anlamda savaş açıyoruz. Gerek hukuki gerekse resmi açıklama ağzında artık Galatasaray'ın adını ağızlarına bu kadar basit şekilde 3-5 programda reyting almak için kullanamayacaklar ve hadsiz sözler söyleyemeyecekler. Biz burada olduğumuz müddetçe Galatasaray'ın geleceğini korumak için mücadele edeceğiz. Bu tür oportunist, Galatasaray üzerinden başka hedefleri olan kişilere de bedeli ne olursa olsun izin vermeyeceğiz. Dediğim gibi hakikaten işte daha önce de söylemiştim. Dünden beri de benim telefonuma tekrar küfürlü, hakaretli mesajlar geliyor. Bunlar önemli değil. Dediğim gibi biz buraya gelirken görevin zor olacağını biliyorduk. Galatasaray'a bize bugün geçmiş sosyal medya ile kulübü yönetme alışkanlıklarının Galatasaray'ı getirdiği nokta, Galatasaray'ın Ağustos'ta ödemesi gereken İlk faizin 9 senede çok ciddi şekilde bir borç ödeme yükü olan gerçekten çok ciddi gerek gayrimenkullerinde gerek yönetsel açıdan problemleri olan bir Galatasaray mirası bıraktı bu alışkanlıklar. Biz bu Galatasaray'ı gerçekten geleceğe kuvvetli bir biçimde taşımak için çok ciddi kararlar alıyoruz. Burada hatalarımız da olabilir. Eleştirileri, makul eleştirileri gerçekten büyük bir iyi niyetle ve Galatasaray'a faydası olduğu için dinliyoruz. Fakat Galatasaray'ın kurtulacağı yer veya Galatasaray'ın geleceği güvenli taşınacağı yer Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu masasıdır. Üyelerimizin de sorunlarını yerine getirecek, sorunlarını dile getirecekleri yer bellidir. İşte üye toplantıları yapıyoruz. Genel kurullar yapıyoruz. Burada her türlü üyelerimiz, divan kurullarımız var. Burada dile getirebilirler. Biz bunları dinliyoruz, cevaplarını veriyoruz. Hatta bu eleştirilerden üzerimize düşeni de alıp Galatasaray'ı iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Fakat maalesef başka amacı olan insanlar ve özellikle mesela şunu söyleyeyim, bunlarla ilgili de bir araştırma yaptırdık. Neden? Çünkü biz burada olmasak, başkası olsa da bu alışkanlık uzun zamandır süregelen bir alışkanlık. Sosyal medyada Galatasaray yönetimini ve Galatasaraylı'yı çalıştırmama, bazı Galatasaraylı oyuncuların üzerine baskı kurma, bazı transferlerin olması için menajerle birlikte çalışarak menajerlerin istediği oyuncuları Galatasaray'a almaları üzerine bir operasyon yapan, bunun bir kısmı da hukuksuz bahis yapan, bahis promosyonu yapan şeylerle, hesaplarla ortak çalışan ve bunların da elimizde belgesi olan hesaplar var. Galatasaray bu tür ufak bütçelerle 10-15 hesapla Galatasaray'ın geleceğini belirlemeye çalışanların ellerine bırakmayacağız. Bununla ilgili de hukuksal girişimleri yapmaya hazırız. Bu transfer sürecinde arkadaşlarımız sabah akşam çalıştılar. Onlara da çok teşekkür ederim. İşte sevgili Iştan Gün, Özgür Kalelioğlu, Nihat Kırmızı. Florya'da da ciddi bir değişim var. Altyapıda da ciddi anlamda yeni eski sistemimizde, projemizde, stratejik projemiz dahilinde bir takım pozitif hamleler oluyor. Bunların da sonuçları ortaya yakında çıkacak, görünür olacaklar. Bunları da duyuracağız.